Merhaba. Bugün size benzin ve motorin fiyatlarını ucuzlatmanın formülünü anlatmaya çalışacağım. Şu anda pek çoğunuz eğer mali durumu, bütçesi buna el vermeyenleriniz tatile gitmeyip büyük şehirlerde evlerinde olabilir. Kasaba ve köylerde yaşayanlar için de benzeri sıkıntılar vardır elbette. Çünkü biliyoruz ki son zamanlarda özellikle şu 9 günlük uzun bayram tatiline rağmen şehirleri terk edemeyen insanların sayısı oldukça fazla. Bunun en önemli etkenlerden birisi burada akaryakıt fiyatları, yani ulaşım giderleri. İstanbul-Antalya uçak bileti aradığınızda 1000 liranın altında bir fiyata bilete kesinlikle ulaşamıyorsunuz son zamanlarda. Diğer şehirlerde buradan pay biçip siz tahmin yürütebilirsiniz. Karayoluyla gidelim dediğiniz zaman da benzin ve motorin fiyatları sizin önünüze büyük bir engel olarak dikiliveriyor. Bu arada tabii ki turistik beldelerdeki fiyatların yukarı çıktığını söylemeye de gerek yok herhalde. Neyse, biz işin akaryakıt tarafıyla sınırlı kalalım ve başta da söylediğimiz gibi benzin ve motorin fiyatlarını ucuzlatmanın yolunun ne olduğunu anlatmaya çalışalım. Önce şuradan başlayalım. Türkiye'de benzin fiyatları ve motorin fiyatları İtalya piyasasına endeksli. Nasıl? Şöyle, İtalya Cenova piyasasında motorin ve benzinin litre fiyatını bir kenara koyuyorsunuz. Bunun bir parametrede elinizde, diğer bir parametrede döviz kurları, yani Türkiye'deki dolar kuru, kurunun seyri. Bu ikisini dikkate alarak belirliyorsunuz Türkiye'de benzin ve motorin fiyatını. Bunun üzerine tabii özel tüketim vergisi, katma değer vergisi, dağıtıcı payı, istasyon karı gibi diğer kalemlerde eklendiğinde pompa satış fiyatları ortaya çıkmış oluyor. Peki bizim benzini ucuzlatmak için ne yapmamız lazım? Yani burada akaryakıtçının, istasyoncunun kar payından mı kısalım, ana dağıtıcının kar payından mı kısalım, ÖTV'den mi kısalım, katma değeri mi ortadan vergisini mi ortadan kaldıralım? Aslında bunların her birini yaparsanız ucuzlatabilirsiniz benzini. Bunların hiçbiri değil bizim söylediğimiz şey. Şu anda Türkiye petrolü ve motorini, özellikle motorini ağırlıklı olarak Rusya'dan yapmaya başladı, ithal etmeye başladı. Bunun nedeni de şu, Ukrayna Savaşı, Ukrayna işgalinden sonra Rusya'ya yönelik Batı ambargosu biraz daha sertleşti biliyorsunuz. Bu Rus doğalgazını almama ya da daha az alma, Rus petrolünü satın almama ya da Rus petrolü ticaretinin önüne engel koymaya çalışma gibi bir takım yaptırımlar bunlar. Rus kömürünü de kapsıyor tabii. Tabii ki Rus motorini ve benzinini de kapsıyor bu ambargolar. Ama bu ambargodan etkilenmeyen bazı ülkeler var.
Bunlardan bir tanesi de Türkiye. Neden etkilenmiyor onu söyleyelim. Çünkü Rus petrolü ithalatının önünde bir engel yok. Tabi bu arada Rusya'ya yönelik ambargo Rus petrolünün uluslararası piyasalarda diğer petrol türlerine göre %30'a yakın iskontolu, yani %25-30'a yakın iskontolu el değiştirmesine yol açmaya başladı. Türkiye'de son birkaç aydan bu yana Rus petrolünü daha fazla ithal etmeye başladı. Aynı şekilde Rusya'daki rafinerlerden çıkan motorin de Türkiye'de daha çok rağbet görmeye başladı. Türkiye piyasasına girmeye başladı. Peki İtalya'daki fiyatların Rusya ile bağlantısı var mı? Yok. Bu durumda şu ortaya çıkıyor. Bizim vatandaşın satın aldığı benzinin fiyatlarını gösteren pompa fiyatları, pompadaki rakamlar İtalya'ya göre belirleniyor. Yani yüksek fiyatlara göre oluşuyor. Ama Türkiye'ye ithal edilen motorinin ve petrolün fiyatları aşağıya çekilmiş oluyor. Yani Rus petrolü ithal etmeye başladığımıza göre ağırlıklı olarak bunun bir şekilde pompaya yansıması gerekmez mi? Aslında gerekir. Peki bunu kim yapacak? Tabii ki idare, hükümet, ilgili bakanlıklar ya da ilgili bürokratik kuruluşlar yapacaklar. Hangileri bunlar? Valla ilgili kuruluş Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı diyebilirsiniz. Bürokratik yapı ise Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu. Abi tabii bu arada Hazine ve Maliye Bakanlığı da işin içinde. İşin bir parçası daha doğrusu. Yapılması gereken ne şu anda? İtalya piyasasına göre belirlenen fiyatlar yerine Türkiye'nin toplam ithalatının bileşimine bakılarak Rus petrolünün ve Rus motorinin ağırlığı dikkate alınarak yeni bir formül geliştirilmeli ve fiyatlar buna göre belirlenmeli. Böylece motorin ve benzin pompa fiyatlarının en az %15 aşağıya çekilmesi bizce mümkün. Bu oran daha da yükselebilir. Her neyse, ama bunu yapmak için bizim elimizde yetki yok. Burada görev Enerji Tabii Kaynaklar Bakanlığı, Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu, Hazine ve Maliye Bakanlığı'na düşüyor. Bu arada şunu unutmayalım. Rekabet Kurumu diye bir kurum var bizim memleketimizde. Bu da fiyat oluşumunda satıcıların ortak hareket etmesini engellemek üzere görevlendirilmiş bir kurum bu aynı zamanda. Peki İtalya'daki fiyatlara göre satış fiyatları belirlenen motorin ve benzini daha ucuz aldıkları halde pompa fiyatlarına yansıtmama konusunda birlikte hareket ettikleri düşünülemez mi? Ana dağıtıcıların ya da satıcıların. Bence Rekabet Kurumu da işin bu tarafından konuya müdahil olmalı. Böylece kısa bir süre içerisinde pompa fiyatlarının aşağı doğru çekilmesi mümkün. Gerçi bayram tatili bitiyor ama olsun. Bayramdan sonra da benzine motorun ihtiyacımız var. Hoşça kalın.